İçtimai coğrafyada Allah'ın inayet ve keremiyle yeni bir değişiklik olacaktır. Yeniden süperler küçülecek, yeniden küçük gibi kaderin cilvesiyle, küçük olanlar da Allah'ın inayet ve keremiyle büyüyecekler. Kaderin yoluna su serptiği kimseler, dikenli yollardan dahi yollarını aşıp, tepeleri geçecek, meram ve maksutlarına nail olacaklar. Hayatı boyunca hiç düşme endişesini taşımayanlar, hiç beklemedikleri yerde öyle bir sürçüp düşecekler ki bir daha bellerini doğrultamayacaklar. İşte süperlerin taviz üstüne tavizleri, açtıkları gediği kapayamamaları, açık, beyin her gün çarşaf çarşaf gazetelerde siz görüyorsunuz. Ruh ve irade insanları Allah'ın inayet ve keremiyle tarihin kaderine hakim olacaklardır. Kaderi makus milletlerin makus kaderini Allah'ın inayet ve keremiyle onlar değiştireceklerdir.